O zaman neymiş? Polikromazi retikülositozu gösterirmiş. Örnek olarak da hemolitik anemiler verebiliriz. Yani yeni eritrosit ihtiyacının arttığı durumlarda görülmesi normaldir. Arkadaşlar vakalarımıza başlayalım. İlk vakamız biraz atipik. Yanına da atipik yazalım. Toprak yeme öyküsü olan, buna pika diyoruz. Artı büyüme gelişme geriliği. Buna cinsel gerilik de e, eklenebilir. Son olarak splenomegali. Bu üçünün genelde birlikte görüldüğü sendrom Tay-Aç sendromudur. Buna Tay aç sendromu da diyebiliriz. Çünkü hani aç kalmış, büyüyememiş, gelişememiş, şey cinsel geriliği olmuş. Aç kalınca demiri de yok sonuçta. İşte topraktan karşılamak için pikaya başlıyor gibi gibi. Bu ikisi demir ve çinko eksikliğiyle karakterize bir sendromdur. Yani buna, buna demir ve çinko eksikliğine bağlı görülür. Bu şekilde vakada gelirse size işte splenomegali verir, büyüme gelişme geriliği verir, bir de toprak, toprak yeme öyküsü verir. Bu sendrom demir eksikliği anemisinin içinde geçen bir sendrom. Onu da bilin. İkinci vakamız. Halsizlik, yorgunluk şikayeti. Bu çok genel bir e, klinik tablodur ama genelde anemilerde bahsedilir. Onu da söyleyelim. Halsizlik, yorgunlukla başvurmuş hasta uzun süreli bir alkol öyküsü veya izoniazid kullanımı ya da kurşuna maruziyet ya da bakır yetmezliği. Şimdi burada bütün etiyolojisini konuştuk bu hastalıkta ama bize soruda sorarsa halsizlik, yorgunluk artı uzun süreli alkol kullanımı öyküsü verir büyük olasılıkla. Bunun dışında halsizlik, yorgunluk genelde anemilerde görülür dedik. Genel, yani çok genel bir semptom ama, semptom ama işte burada böyle düşünelim. Hemoglobin düşüklüğü biraz anemik, M C V düşük, yani mikrositer bir anemi tarifliyor bize. Alkol artı mikrositer anemi. Şimdi bu hastada retikülositoz da yok. Bunları niye birazdan vurguladığımı söyleyeceğim. Ee, mikrositer anemilerin en tipik ve en sık görüleni demir eksikliği anemisidir. Bir de talasemi vurgulanır. Şimdi bu hastanın ferritinini yüksek vermiş, serum demirini yüksek vermiş, transferin satürasyonunu yüksek vermiş. Biz bunları gördüğümüz an demir eksikliği anemisini zaten eleyebiliriz. Hastada retikülositozu da yok demiş. Retikülositozu birazdan söyleyeceğiz ama talasemi de retikülositoz önemlidir arkadaşlar. Talasemi mikrositer yaptığı halde hemolitik anemi olan tek hastalık, tek hastalık değil ama ana hastalığımız.
Birazdan gelelim o kısma. Şimdi tanımız mikrositer anemi dedik. Mikrositer anemi, demir eksikliği anemisi veya talasemiyi eledik. Kalan bize sideroblastik anemi arkadaşlar. Niye sideroblastik anemi? Çünkü alkol, izoniazid, işte kurşun zehirlenmesi gibi sebeplerle oluşuyor. Sideroblastik aneminin ana olayı e, e, <laughs> porfirin sentezinin basamaklarından bir tanesinde sorun olması. Öyle söyleyelim. Şimdi bu porfirin sentezinin son üç basamağı mitokondride gerçekleşir. Eğer bunlardan bir tanesinde sorun varsa mitokondride demir birikimi bekleriz. Tanımı bize şu şekilde yapabilir. Eritroblast mitokondrisinde demir birikimi. Bunun klinik karşılığı bazofilik noktalanma veya Pappenheimer cisimciği olabilir. Bunların ikisi genelde demir birikimine bağlı gelişiyor. Bazofilik noktalanma deyince aklımıza talaseminin gelmesi önemli arkadaşlar. Çünkü birkaç tane yerde söyleyeceğiz bu anlatım boyunca ama aklınıza ilk talasemi gelsin. Pappenheimer'da direkt sideroblastik aklımıza getirebilir. Şimdi talasemide retikülositoz olur dedik ama sideroblastikte yoktu. Gelelim etiyolojimize. Etiyolojimizin niye sebep olduğunu da bilmemiz lazım. Porfirin sentezinin basamaklarının kofaktörleri önemlidir. Şimdi B altı önemli bir kofaktördür. Alkol B altıyı azaltır. B altı yine B altı. İzoniazid de B altıyı azaltır. Bakır da bir kofaktördür. Bakır yetmezliğinde yine sentez aksar. Son olarak kurşun vardır. Arkadaşlar kurşunun fazlası ferroşelataz ve ala dehidrataz inhibisyonu yapar. Bu iki enzim yine aynı şekilde porfirin sentezinin basamaklarıdır. Önemli. Bu da sonuçta edinilmiş bir sideroblastik anemiye sebep olur. Talasemi ve sideroblastik aneminin ayırıcı tanısını konuştuk. Burada bir tekrar edelim. Ortak özelliklerini ben önemsiyorum burada. Demir parametreleri ikisi de talasemide de sideroblastik anemi de ikisinde de demir eksikliği anemisinin tam zıttıdır. Çok önemli. Bütün şey kriterler değil, kanda gördüğünüz bütün kriterler değil. Sadece e, demir parametreleri zıt. Dikkat edin. Demir eksikliği anemisinde serum demirin düşük olması bir gerekir. Bunların ikisinde de yüksek. Serum demir bağlama kapasitesi normal. E, demir eksikliği anemisinde bu yüksek beklenir. Sonuçta vücudun demire ihtiyacı var. O yüzden bağlama kapasitesi artar. E, ferritin yüksek. Ferritin depo demirdir. Demir eksikliği anemisinde düşük olması en önemli olandır. Ama bu iki hastalıkta yüksek. Zaten şey de demiştik, mitokondride vesaire demir birikiyor demiştik. Zaten fazla demir var elimizde.
Bu iki hastalıkta. Son olarak transferin satürasyonunu yüksek bekleriz bu iki hastalıkta. Transferin satürasyonuyla transferin miktarını karıştırmayın arkadaşlar. Ona dikkat edin. Transferin satürasyonu yüksek demek elimizdeki transferinlerin e, demire do, do, e, doymuş olması şeklinde düşünebilirsiniz. Yani atıyorum işte demir eksikliği anemisinde bizim demirimiz düşük olduğu için e, transferine bağlanan demir miktarı, ya sallıyorum buraları, kırk olur. Ama örneğin sideroblastik anemide bu altmış yetmiş olabilir. Bu şekilde. Şimdi ayırıcı tanısını söyledik. Talasemi ve sideroblastik anemi retikülositoz ile ayırabiliriz. Sideroblastik anemide e, retikülositoz beklenmez çünkü öyle bir hemolitik anemi tablosu yok. Ama talasemide mikrositer hemolitik anemi demiştik. Normalde hemolitik anemiler retikülositozu sebep olarak megaloblastik anemi, anemi yapar. Yani daha büyük olur. Ama burada, pardon, megaloblastik demeyecektim orada. Megaloblastik makrositer anemiler ikiye ayrılır. Megaloblastik ve non-megaloblastik diye. Normalde hemolitik hastalıklar non-megaloblastik yapar. Yani kemik iliği bulguları olmadan yapar. Ama işte folik asit eksikliği, B on iki eksikliği, bunlar megaloblastik yapar. Dikkat edin. Bunlardan daha ileride bahsederiz zaten. Burada e, yanlışımı düzeltmek için söyledim. O zaman neymiş tekrar onuncu kez söylüyorum. Talasemi mikrositer bir hemolitik anemidir. Hemolitik anemiler makrositer olması gerekirken bu mikrositerdir. Evet, otuz kere söyledik, geçelim. Demir eksikliği anemisine kısaca bir bakalım. Transferin miktarı artar çünkü demire fazla ihtiyaç vardır. Transferin satürasyonu düşüktür çünkü elimizde demir yok. Bu demiri taşıyan transferini doyuramıyoruz. Dikkat edin. Transferin reseptörü fazladır. Sonuçta demire ihtiyaç fazla. Yani e, demir eksikliği anemisi açısından böyle söyleyebiliriz. Demire ihtiyaç var. Demir ihtiyacı artar. O zaman reseptörü artar. Ama bu her zaman böyle değil. Ee, örneğin demir eksikliği anemisine görülüyor ama talasemide de e, transferin reseptör sayısı artıyor. Bu biraz atipik bir bilgi. Burada tek bilmenizi istediğim şu. Kronik hastalıkta, kronik hastalık anemisinde transferin reseptörü azalır. Demir eksikliği anemisinde transferin reseptörü artar. Bu ikisini bilmeniz yeterli. Şuraya da tekrar yazalım. D A'da reseptör artar.
Bu şekilde bütün mikrositer anemileri özetlemiş olduk. Ayırıcı tanısını yaptık. Gelelim üçüncü vakamıza. Pansitopeni artı hiposelüler kemik iliği artı kemik iliğinde yağ artışı. Şimdi bunların ikisi zaten birbiriyle ilişkili durumlar. Asıl önemli cümle, bize ayırıcı tanı yapmamıza yardımcı olan cümle splenomegali veya lenfadenopatinin eşlik etmemesidir. Bakın çok dikkat edin. Kemik iliği hiposelülerken, kemik iliği çalışmıyorken kompanse olmak için dalağın büyümesi lazımdır. Ama burada tam zıttı bir şekilde splenomegali ve lenfo, lenfadenopati yok. Şimdi şunu da ekleyelim. Şu bölüm arkadaşlar. Kemik iliğindeki yağ miktarı normalde vardır. Yani e, şöyle söyleyelim. Yağ miktarı otuz yaş birinde yüzde otuzdur. Yaşı kadardır. Yani bu normal bir miktardır. Size işte elli yaşında birinde yüzde otuz dediği zaman siz burada kemik iliğinde yağ artışı diye yorumlayamazsınız bunu. Zaten doğal gidişat bunun yüzde elli olmasıdır. Bunu söyleyelim. Çok önemli değil ama. Şimdi bize pansitopeni, hiposelüler kemik iliği ve kemik iliğinde yağ artışı verdi. Bu çok tipik bir aplastik anemidir. Çok önemli. Şunu söyledik. Normalde kemik iliği kuruysa, yani hücre bulunmuyorsa splenomegali gerekir. Ama burada yok. Aplastik aneminin etiyolojisini kabaca bilelim. Bütün hepsini yazmadım. Ee, bazılarını e, daha önce okumadığınızı düşündüğüm için yazdım. Sistemik lupus eritematosus aplastik anemi görülebilir. Çok leş bir hastalık. Her şey maydanoz. O yüzden bunu bilelim. Gebelik aplastik anemi yapabilir. P N H yıldızlıdır arkadaşlar. P N H otoimmün bir hastalık değildir. Çok üzerinde durduk ama edinsel kök hücre hastalığıdır. Dikkat edin. Edinsel bir kök hücre hastalığı yüzde otuz üç aplastik anemiye gider ki bu çok yüksek bir orandır. Schwendemann Diamond'ımız var. Ee, bunu sıçan men diye hatırlayacağız demiştik. Niye öyle? Çünkü egzokrin pankreas yetmezliği yapıyor. Bu da ishale sebep oluyor. Bir de aynı zamanda bu e, kalıtsal bir kemik iliği yetmezliği yapar. Kemik iliği yetmezliği yazalım. Bunun dışında enfeksiyonlarda parvovirüs on dokuz çok önemlidir aplastik anemi açısından. Ee, bu, son olarak da hepatit B ve C de aplastik anemiye sebep olabilir.
Bu şekilde. E, bu pansitopeni, hiposelüler kemik iliği falan bunların ayırıcı tanısı çok geniş. Bunun ikisine eklenen durumları tek tek konuşacağız. Şimdi bize yine bir pansitopeni vermiş. Arkadaşlar soruda size direkt pansitopeni vermek zorunda değil. Bunu düşündürtür bazen. Bu ne demek? Bazen soruda trombosit düşüklüğü demez de purpura der, kanaması var der. Hasta kanamaya başlıyor, kolay kolay durmuyor der. Siz trombosit düşüklüğünü düşünebilirsiniz. Tabii ki sadece trombosit düşüklüğü buna sebep olmuyor. Eritrosit düşüklüğü demez, size halsizlik der, kolay yorulma der, solukluk der. Bu şekilde verilebilir. Lökosit düşüklüğü demez, sık hastalık geçiriyor der, hastanın ateşi var der. Bu şekilde. O zaman pansitopeniden devam edelim. Pansitopeni artık kafeol lekeleri. Bu sendromik, genelde sendromik hastalıkları düşündürür. Böyle beş taneden, klinikte de aklınızda bulunsun, beş altı taneden fazla gördüğünüz zaman bir kafanızda soru işareti canlansın çocuklarda. Pansitopeni, kafeolo lekeleri, baş parmak yokluğu ya da diğer benzer kemik anomalileri. Zaten artık bir sendroma doğru gidiyoruz. Şimdi şu kırmızı olanlar, en alta yazdığım genelde kırmızılar direkt ayırıcı tanı yapmanıza yardımcı cümleler, kelimeler. Böyle bir kliniğe dört on iki yaş verdiği zaman düşünmeniz gereken de yeni doğan verdiği zaman düşünmeniz gereken hastalıklar birbirinden farklı. Pediatri de çok önemli arkadaşlar. Yaş. D E P ve mitomisin C testinin pozitifliği. Bu kromozom kram testlerdir. Yani sizde bir D N A onarım bozukluğu varsa siz bu testleri yaptığınız zaman hastanın, e, kromozomları kendini yenilenmez ve kırılır. O zaman testimiz pozitif olur. D E P'in ikinci ismini de bilin. Diye, diepoksibutan açık hali, ikinci ismi değil, açık halini bilelim. Son olarak erken yaşta gelişen A M L. A M L hani böyle tabii ki çocuklarda görülebilir ama size sendromik bir duruma A M L ekliyorsa aklımıza Fanconi aplastik anemisi gelecek. Şimdi Fanconi aplastik anemisi otozomal resesif kalıtan, kalıtılan bir D N A onarım bozukluğudur. Bu başlığı çok fazla söyledim. Ee, şöyle söyleyelim. Tamir edilemez dedik. Onarım bozukluğunda kırılır. O zaman D E P ve mitomisin C testimiz pozitif olur. Otozomal resesif kalıtılan, e, D N A onarım bozuklukları ataksi telenjektazi, Bloom sendromu, Fanconi aplastik anemisi ve kseroderma pigmentosum'dur. Bunu ben şey diye hatırlıyorum. Çok tekrar ettik bunu da ama ataksik yürüyen, bu dahil değil. Ataksik yürüyen Bloom Fanconi'yi kıstırdı. Kıstırdı dediğimiz kseroderma arkadaşlar.
Burada vurgulamak istediğim bir bilgi de Bloom ve Fanconi. Bunlar böyle erkek isimleridir. Erkekler A M L sever. Bu kalanlar, bu sendromlarda kalanlar daha çok A L L yapar. Kalıtsal böyle, e, nasıl söyleyelim? Daha genetik hastalıklar A L L'yi daha çok sever. A L L zaten çocuklarda A M L'den daha fazla görülür. O yüzden bu bilginin hani vurgula-, vurgulanabilirliği vardır. Bloom ve Fanconi erkek isimleri A M L severler. Gelelim beşinci vakamıza. Herediter bir enzim eksikliği sorusu verecek bize. Bunu soruda direkt vurgulayabilir. Bunun yanına bazofilik noktalanma verecek. Bazofilik noktalanmayı talasemide ve sideroblastikte konuşmuştuk. Genelde burada, e, m R N A, R N A birikimi şeklinde konuşacağız. Herediter enzim eksikliği bazofilik noktalanmaya sebep oluyor. Son olarak asıl kilit noktamız bu cümle olacak. Bunu kırmızıda yazabilirdik. Oksidatif stresten ve ilaçlardan etkilenmeyen hafif hemolitik anemi. Bu ne demek? Glikoz altı P D'yi ele demek. Çünkü glikoz altı P D'nin asıl olayı oksidatif stresten ve ilaçlardan etkilenmesidir ve hafif bir hemolitik anemi olmamasıdır. Daha ağır bir sendromdur, durumdur. Burada tanımlanan piruvat kinaz eksikliği. Piruvat kinaz eksikliği, e, sorulursa detay olur. Yani bunu cümleyi çok sık kullanıyorum ama bunun özelliği şu arkadaşlar. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü kurşun zehirlenmesinde de bu enzim yine inhibe olur. Kurşun zehirlenmesinde inhibe olan enzimleri anlatmıştık. Ee, bu Cabot halkasının ya da Çapot halkası nasıl okursanız görülme sebebi budur. Yani piruvat kinaz eksikliğine sebep olarak Cabot halkasına sebep oluyor. Evet, bu şekilde. Şimdi aplastik anemi tanısı almış yirmi beş yaşındaki, bakın dikkat edin, genç bir hasta. Bu hastalığın kalıtsal olup olmadığını anlamak için hangi testi yapmalıyız? Şimdi bu yaşta bir çocukta, e, aplastik anemi gelişiyor ve siz bunun kalıtsal değil mi diye sorguluyorsunuz. Burada karyotip analizini geçiyorum. Bu hani yine düşünülerek, e, yapabileceğiniz bir şey.